Değerli arkadaşlar, hayırlı yayınlar, kolay gelsin. 20 gündür süren bir süreç. İşte arkadaşlar bu üçüncü toplantıyı yaptılar. Şimdi işte bir saat evvel beni de buraya çağırdılar. Biz ayın birinde dedik ki TÜRK-İŞ 40 senedir bir araştırma yapıyor Türkiye'de. İşte yoksulluktur, açlıktır, bununla ilgili bizim 40 senedir de yapılan araştırmada uzman arkadaşlarımız bir çalışma yapıyorlar. Ayın birinde Türk-İş'in açlık sınırı 7785, yoksulluk 10.000 lira. Böyle bir ifade de kullandık. 20 gündür Türk-İş'in teklifi 7785. Bizim hiçbir teklifimiz olmadı. Şimdi teklifi yukarıda Bakan Bey'e söyledim. Şimdi komisyona söyledim. Türk-İş'in resmi teklifi 9000 lira arkadaşlar. Verirlerse masaya oturup imzalarız. Vermezlerse o meselenin içinde olmayız. Kolay gelsin. Hepinize saygılar sunuyorum. Haydi.